Merhabalar Yodacığım, nasılsın? Günaydın. Evet, şu anda gözleri gördüğümüz gibi Yodo'nun akmış durumda. Taranmadı, ıslak şuraları. Bakımını yapacağız birlikte. Hepsinin nasıl olduğunu size tek tek göstereceğim. Bu benim küçük kedim, 6 aylık, 6,5 aylık kedim Yoda. Şimdi taramayla başlayacağız. Kaçtı.
Evet, kaçtığı yerden tabii ki
Kaçıyor. Aldım, getirdim. Bakım şart bu kedilerimizde. Yoksa şu gözler olduğu gibi sapsarı olur. Tüyleri topak topak olur. Sonra kestirmek zorunda kalırız. Yavaş yavaş taramaya başlıyorum. Buraları az önce çeşmeden suyu içerken ıslandı. Islandığı için biraz zor taranabilir. Ama taranmayı seviyor Allah'tan. Babası gibi değil. Babası pek taranmayı sevmiyordu. O yüzden onun tüylerini kestirdik. Bunu her sabah yapmak zorundayız. Sabahları kalktığımızda sürekli bu bakımı yapmamız lazım. Değil mi? Yodocuğum. Benim güzel Yodom. Bakımlı Yodom. Annesinin tüyleri kısa. Onun bu kadar tabii ki bakıma ihtiyacı yok tüylerinin. Arada bir taramam yeterli oluyor onda. Ama Yodo'nun tüyleri çok uzun olduğu için sürekli taramam gerekiyor böyle. Ve çıkan tüylere bakın, dökülecek. Bunlar normalde dökülüyordu. Normalde hiç tüy dökülmezdi bunun. Bahar geldi diye mi? Artık yaşına yaklaşıyor. O yüzden yeni tüyleri mi çıkıyor anlamadım. Böyle dökülmeye başladı. Evet, tarama işlemimiz bitmek üzere. Şu gıdısını da tarayalım değil mi güzellik? Dur tatlım dur. Burayı tarayalım, bak burayı sen seversin. Değil mi? Tamam, şimdi en sevdiği bakıma geldi. Gözler. Makyaj pamuğumuz. Hafif bir damla sirke damlattım suyun içine. Ilık suyun içine. Pamukla ıslattım. Sonra gözünü şöyle yavaşça, çok bastırmadan Ürkütmeden güzelliği. Çok sever bu bakımı. Yoksa canını yakmış olsak bir kere bir daha hiç yaklaşmaz. Değil mi benim güzel oğlum? Usta Yodocuğum. Burnunu da bu şekilde temizliyoruz. Mendil ikiye katladım. Diğer tarafıyla da temizleyeceğim. Tabii bu tüyü, yani göz etrafındaki tüyleri ıslak bırakmamaya dikkat edeceğiz. Şimdi de şu kuru pamukla siliyorum. Kuru makyaj pamuğum. Evet. Bu sefer ıslanan tüyü kurutuyoruz. Evet. Bu uslu bir kedimiz. İlk başta kaçtığına bakmayın. Yaramaz bir kedi değil benim oğlum. Evet, kuruttuk. Şimdi de tabii ki kulakları da çok önemli. Kulakları da şu kulak pamuğuyla içini günlük her gün içindeki kirleri şöyle pamuk yardımıyla çok dibine gitmeden etrafındaki kirleri aldırıyoruz. Böyle temiz bir kulak yalnız benim oğlumun kulakları sürekli temizlendiği için şu kadarcık bir şey çıktı. Çok da fazla değil. Evet. Benim Yodo'mun bakımı bu kadar. Tabii daha bunun babası var. Her ne kadar tüylerinin taranması o kadar zaman almasa da onun da göz ve kulak temizliğini yapmamız gerekiyor. Annesinin de aynı şekilde. Annesi de egzotik olduğu için gözleri, burnu basık. O yüzden tıkanıyor burnu, gözleri akıyor. Daha fazla hatta sarı sarı akıntıları oluyor. Onu da düzenli olarak her gün annesini de temizlememiz gerekiyor. Ama onlar bu Yoda kadar uslu değil. Annesi pek göz temizliği hoşuna gitmiyor. Geldiğinden beri hiç sevmiyor göz temizliğini, nedense anlayamadım. Herhalde çok dikkatle yapmamışlar. Hızlı hızlı yapıldığı zaman ürküyor ama yavaş yavaş okşar gibi yaptığımız zaman Yoda gibi seviyor. Şu anda Yoda hoşuna bile gitti. Masaj da yapılmış oldu Yoda'ya. Az önce de malt yiyeceğini verdim. Bunlar tüylerini yaladığı için o malt yiyeceğinin verilmesi gerekiyor. Buğday çimi de yapıyordum önceden. Şimdilerde sadece malt yiyeceği veriyorum.
Bu kadar temizliğimiz. Şimdi tabii ki bu tarağın temizlenmesine geldi sıra. Bir de tırnak temizliğimiz var. Ama şu anda Yodo'nun tırnakları kısa olduğu için onu gösteremiyorum. Tırnaklar uzadığı zaman onu da size gösteririm. Hadi bakalım Yodo'cuk, bay bay diyelim. Bay bay diyelim mi kameraya? Yodo'dan iyi günler. Hadi gidebilirsin tatlım. Evet, mayıştığı için gitmek bile istemiyor. Gördüğünüz gibi kucağımda oturdu kaldı. Gitti. Bay bay Yodo'cuğum. Babasının yanına gidiyor. Güzellik. Bay bay. Hepinize iyi günler. Videomu beğendiyseniz kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.